Evet arkadaşlar. Merhaba Ali Bey.
Merhaba sayın doktorum.
Ali Bey yanımda beraber fil dişinde <laughs> sağ, sağ olsun.
Korumalık yapıyorum. Korumalık yapıyorum. <laughs>
Fil dişinde beraber şimdi Abidjan'da sokaklarda geziyoruz.
Evet.
Evet, sokaklarda dev palmiye ağaçları. Burada gördüğümüz farklı bir şey.
Bodrum'dayız. <laughs>
Ali Bey yanımda geliyor.
Selamünaleyküm.
Tabii şimdi burada e, arabalar var. Fakat trafik ışığı pek yok. Işıksız arabalar gidiyor.
Bisiklet gibi kullanıyoruz.
Bisiklet gibi kullanıyoruz diyor Ali Bey.
Yani.
Yani bisiklet gibi burada araba kullanmak. Şey yok. Çok fazla kural yok. Ama ya, sürücüler anlaşıyor kendi arasında. Böyle büyük büyük evler var etrafta.
Müstakil hep.
Hep müstakil. Genelde çok fazla üç beş kat, beş katın üstünde bina ben görmedim geldiğimden beri hiç. Çok yüksek binalar yok. Böyle köşeler var. Böyle köşelerimiz var işte mesela.
Köşe başı restorana geldik.
Köşe başı restoranlar var böyle. <laughs> Gördüğünüz gibi burası bir dört yol mesela ama herhangi bir ışık bir şey yok. Bir uyarı yok.
Adam cüzi iradesiyle kullanıyor araba.
Evet, Ali Bey arkada otantik bir satıcı.
Evet.
Burada.
Şimdi dedi ki yürüyerek bir gezimiz olsun.
Evet.
Sayın doktorumuzla havada güzel. İşte tur atalım.
Geziyoruz.
İşte.
Geziyoruz şu an. Gayet güzel. Tabii sokaklar büyük.
Evet.
Evler müstakil. İnsan sayısı görece az. Çok kalabalık değil tabii. Öyle İstanbul gibi değil.
Bu Levent Çarşı.
<laughs> Levent Çarşı diyor.
<laughs> Levent Çarşı. <laughs>
Levent Çarşı'yı andırıyor hakikaten. Genel olarak sokaklar karanlık. Çok fazla yoğun ışık yok.
Evet.
Ee, araba ışıkları dışında arabalar çekildi mi? Çok e, genel olarak karanlık bir e, şey bizi karşılıyor. Çok yoğun bir ışık yok. Sokak lambaları her zaman yanmıyor. Mesela bakın boş bu. Ay çok güzel gözüküyor, güneş gibi.
Bu mango ağacı herhalde.
Evet, şimdi yemek yiyecek yer arıyoruz.
Oui. Merci beaucoup.
Akşam saat burada saat yedi şu an. Abidjan'dayız. Ee, tabii genel olarak çok e, e, karanlık, ışığı az, sessiz, tenha bir yer.
Euh,
Afrika'nın geneli konuştuğum kadarıyla böyleymiş.
avec le docteur, on fait, on fait des cent pas.
Burada herkesin söylediğine göre. Arabalar geliyor bol bol, arabalar <laughs> çok hızlı geliyor tabii.
İşte Afrika'ya geldik. Afrika yemekleri de denemiş olalım dedik.
Hmm.
Sayın hocam da.
<laughs> Ali Bey ben seni çekeyim. Evet, şimdi burada bir restoranda lokal Afrika yemeği yedik. Burada masalar böyle duruyor. Çatal bıçakları böyle değişik koyma stilleri var. Evet, şimdi çıktık. Otele geri yürüyoruz.
Evet.
Burada tabii Ali Bey'le yemeği yedik ama para çıkmadı.
Yemeğimizi yedik. Para çıkmadı maalesef.
Ali Bey görüyorsunuz ter içinde kaldı.
Ne yazık ki.
<laughs> Vallahi elimizde dolar var dedik.
Terledim bayağı.
Yaşadık, elimizde dolar var dedik. Dolar da kabul etmediler. Kart da çekmedi.
Aynen.
Öyle olunca otel adresimizi verdik, telefonumuzu verdik. Tamam sonra ödersiniz dediler. Gittik, çıktık, bedavaya yedik şu an yemeği. Zaten kazıklamışlardı bizi. Çok pahalı bir hesap gelmişti. Öyle olunca biz de artık çok da zorlamadık.
Evet.
Tamam dedik.
Evet. Ya, ya, yani gözümle güzel.
Gidiyoruz. Yarın şey yapacağız. Şimdi otelin geri dönüş yolundayız. Burada etrafta insanları görüyoruz.
Aynen.
Mesela burada bir sokak var gördüğünüz. İnsanlar yürüyor.
Hı.
Biz de otele doğru gidiyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar günaydın. Şimdi kalktım. Üzerimi değiştireceğim. Pijamaylayım hala. Pijamalarım uzun kollu. Aşıdan dolayı ne olur ne olmaz diye. Sarı humma e, mikrobu ve sıtmadan korunmak amaçlı sivrisinek ısırmasın diye. Şimdi hızlı bir şekilde ve zeytin yedikten sonra yeniden, sonra yeniden bugün dışarı çıkacağız. Bakalım günümüz nasıl geçecek.